Merhabalar dostlar, arkadaşlar az önce sermaye artırımlarını söyledik. Şimdi cezaları söyleyeceğiz. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. 25 Haziran 2025, 2025'e 35 şeklinde bültenimize bakalım. Şimdi buradan baktığımız zaman aslında bir hisseyi sevindirecek bir haber gibi gözüküyor ama tabii ki çünkü arkadaşlar bir hisseye bakıyoruz derhal Derlüks Yatırım Holding'e. Burada hissedarların sosyal medyadaki yazışmalardan bir aracı kurumdan oldukça arkadaşlar haz etmediğini fark ettik. Bu tabii ki aracı kuruma ceza geldi ama bu sebepten dolayı değil, onu söyleyelim. Şimdi aslında burada cezaların bir tanesi mahal gayrimenkul değerlendirme ve danışmanlık AŞ hakkında yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir demiş. İnceleme tespit edilen mevzuata aykırılık 246 bin liralık bir mahal gayrimenkule ceza vermiş arkadaşlar. Biliyorsunuz gayrimenkul değerlendirme şirketleri taşınır taşınmaz varlıklara değer biçiyorlar. Bu da tabii ki etkiliyor ister istemez bilançolarını. Bunun dışında İntegral Girişim Sermayesi Portföy Yönetimi AŞ, BİSU Girişim Sermayesi Yatırım Fonu hakkında yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezalarının uygulanmasına karar verilmiştir demiş. Bakın, İntegral Girişim Sermayesi Portföy Yönetimi AŞ'nin kendisine, tüzel kişiliğine, müşteri hesabına verdiği emirlerde gerekli özen ve basireti göstermemesi, yatırım kararlarını güvenilir gerekçe bilgi, belge ve analizlere dayandırmaması, iç tüzük izahname veya esas sözleşme ile belirlenen yatırım ilkelerine uymaması, fon mal varlığını yatırımcı lehine ve yatırımcının çıkarını gözetecek şekilde ilgili mevzuat, fon iç tüzük hükümleri, ihraç belgesinde belirlenen yönetim ilkelerine yönetememesi sebebiyle arkadaşlar Integral'in kendisine 155 bin, Kadir Ayık'a 1 milyon 944 bin, Selçuk Ilıkcan'a 155 bin, Abdurrahman Kılıç'a da 155 bin arkadaşlar idari para cezası kesilmiş. Ve burada işte arkadaşlar Derlüks Yatırım Holding'in oldukça sosyal medyada sistem ettiği yatırımcılarının şirket Alnus Yatırım arkadaşlar. Derlüks'te bayağı bir can yakmış anladığımız kadarıyla Alnus arkadaşlar. Bayağı bir giydiriyorlar gibi gözüküyor. Burada da arkadaşlar tabi bundan dolayı ceza kesilmemiş ama aracı kurumun bilgi işlemi altyapısında aksakların ortaya çıkmasından dolayı 3 milyon 81 bin liralık bir para cezası kesmişler gözüküyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Tabi dün sosyal medyada çok sevinmişlerdi. Oh o iyi oldu. İşte kardeşim bak CİMER'e şikayet ettik bilmem ne dediler arkadaşlar ama neticede bundan dolayı değil. Belki de ileride gelir, belki de gelmez diğer Derlüks'ten dolayı Alnus'a ama hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.